Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şu bölümleri siz kendiniz görebilirsiniz. Arkadaşlar daha önceki videolarımda çekmiştim ama arkadaşlar sıkılmıştım onlardan. Çok fazla yük yapıyordu. Ben de değiştirdim. Siz kendiniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen sildim ama hiç göremeden. Şuradan bir çıkalım. <clears throat> Ay havai fişek senin havai fişekliğine var ya. Kızarım. Vallahi kızarım sana. Onunuz babanız gerizekalı. Bu ne lan böyle? Onun. <coughs> Lan ne yaptın lan? Ezecek sandım ha. What? Tamam gidebiliriz. Teşekkür ederim. Tövbe estağfurullah. Lan, lan sınırsız atmazsın herhalde. Allah seni var ya. Hop. Hop hızlı gideceğim. Çekil git lan. Onunuz. Aha attı bitti. Hayırdır lan hayırdır hayırdır hayırdır. <laughs> Fake attım arkadaşlar. Şu anda bizi hiçbir şekilde vuramaz. İstediğimiz kadar oynayalım burada. Bizi hiçbir şekilde vuramaz. Fake attım lan. Bak. Testir. Bizi pestil yapma. Testir. Şuradan ben. Ana! Arkadaşlar bu arada bu oyunda çok şeyden gidince bile ölüyoruz. Çok yumuşak. Arkadaşlar bu arada 7 dakikalık sürem var. Başka türlü kaldırmıyor arkadaşlar. Lan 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 ne yaptın? Salak mısın lan? Heh. Arkadaşlar şöyle gidelim şuradan. Lan oha artık burada da kalkmaya çalışıyor. Yani ben kaldırmaya çalışıyorum. Lan ne yapıyorsun lan abi? Biz buna Cemşit diyoruz da yani hiç Cemşitlik bir şey yok yani. Hiç hiç yani. La bir çekil gidin be. Bomba mısınız nesiniz? Biz yemezsin herhalde değil mi? Heh, teşekkür ederim. Aha helikopter. Allahu Ekber. Lan bırak beni. Lan ha. Tekme attım lan yıldıza. Arkadaşlar siz de videoyu biraz geriye alıp görebilirsiniz. Şöyle. Azalıyor lan. Çok hızlı azalıyor süremiz. Heh. Arkadaşlar şuranın sonuna geleceğim ve bitireceğim. Hatta 7 dakika. Lan bırak. Hayır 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 hayır. Hayır bırak bırak beni bırak beni bırak. Aha ha tamam. Buraya gelince patlamaması gerekiyor herhalde. Yoksa aşağı düşeriz. Aa! Lan oğlum anlamın çatına yemedim de. Lan niye göğsümde kan var? Göğsüme yemedim ki. Karnıma yedim. Mideme yedim ama artık yemek yiyemem ki. Tövbe estağfurullah. Jilete bak lan.
Aşağı. Aha ver şu yıldızı bana. Atlayayım abi ben şurada. Lan bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırak beni. Lan beni bırak dedim sana. Bak beni bırak. Aha yürüyorum. Aha oha artık. Lan ne oluyor? Aa, çıkarma beni yukarıya. Çıkarma beni. Hayır lan atla artık. Lan manyak mısın oğlum, atlasana. Rüzgarda bu kadar zor mu hareket ediliyor lan manyak. Lan atlasana lan. Ya oha ya. Hadi lan artık oha. Aa, atla atla. Hayır mı? Arkadaşlar başka çaresi olmadı, en baştan yaptım. Tövbe estağfurullah. Bu sefer birazcık göğsümüzden vurdu ama yok yok yine karnımızdan vurmuş. Arkadaşlar bu arada şu dikenlere tek bir gıdım değmemeniz gerekiyor. Eliniz değdiği anda sizi yer vallahi bitirir. Mahveder yani sizi. Direkt elinizi çıkartır ve öldürür yani arkadaşlar. Ha jilet yürü git be. He arkadaşlar bu arada buradan çok çektik. Ananı! Bu kadar mıydı lan? Yıldızı alacaktım. Ya. Aa! Bu sefer de çükümden vurdu ama. Çaktırmayın, çükümden vurdu. Lan Yıldız hayır hayır öl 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 öl. Ölmem gerekiyor. Yıldız. Heh çok şükür tamam. Şimdi benim alnımın çatından yemen gerekiyor. Lan alnımın çatından yemesini istiyorum bakalım. Alnımın çatından yemedi ama. Boynumun çatından yedi. Şu anda nefes borusu tıkandı. Heh, işte aynen bu şekilde. Arkadaşlar normalde öyle dikene düşseniz hiçbir şekilde o şekilde ölmezsiniz. Hop alnımın çatından niye yedirmiyorsun lan? Neyse arkadaşlar biz şöyle. Lan süre çok hızlı. Arkadaşlar 2 dakikamız kaldı. Arkadaşlar burayı hızlı bitirmemiz gerekiyor. Neyse ya ben hiç alnımın çatında falan ulaşmıyorum. Direkt vur abi beni. Teşekkür. Bak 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 bak. Direkt vurunca ne yapıyormuş lan? Hiçbir şey yapmıyormuş. Arkadaşlar şu bölümü de şey bırakacağım. Oh, hayır hayır. Arkadaşlar bu bölümü de bitirip bırakacağım diyorum ama süre azaldı lan. Vur. Hah, bu sefer göğsümden vurdu. Doğru yerden kan çıktı ama yani deminkilerde biraz zordu yani oradan kan çıkması. Hop teşekkür beni bıraktığın için. Baloncuğu hiç unutmayacağım.
Hoppa, götür beni Cani. Mocan değil. Aa, jilet. Senden zamanında çok çektik jilet. Az kaldı. Arkadaşlar, burayı bitiremeyeceğim galiba. Jilet senden ananız. Arkadaşlar, ben burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.